Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Malumunuz dünyada Cenab-ı Allah'ın en fazla sevdiği ve sevap verdiği insanlar, kendisini insanlara tanıtan insanlardır. Bundan da anlaşılıyor ki yeryüzünün en önemli işi, bizim en büyük vazifemiz ve en sevaplı amelimiz Cenab-ı Allah'ı bilme, tanıma, tanıyınca da sevmeme mümkün değil, sevme, sevince de itaat etmemek mümkün değil, emirlerine itaat etme, yasaklarından kaçınma işlemidir. Biz buna marifetullah, muhabbetullah, taatullah diyoruz. Allah'ı bilme, marifet, Allah'ı sevme, muhabbetullah ve Cenab-ı Allah'a kulluk etme, ubudiyet, taatullah. Yeryüzünün insan ve cinden şeytanları ise buna engel olmak için çalışırlar. Onlar isterler ki Cenab-ı Allah bilinmesin, sevilmesin, itaat edilmesin, insanlara hazırlamış olduğu cennete girmesinler de kendileriyle beraber yanacakları cehenneme gitsinler, orada beraber yansınlar. İnsan ve cin şeytanlarının bu konuda en fazla istifade ettikleri konu Cenab-ı Allah'ın insanlara vermiş olduğu en büyük nimeti tersine kullanmaktır. O da dünya hayatında cennet nimetlerine benzer bir nimet olan cinsel hayatıdır. Allahu Teala insanlar aklını kullanmaya e, müsait oldukları bir yaşa gelince cinsel arzularını, yani şehveti veriyor insana. Çocukken vermiyor. Çünkü çocukken doğru kullanmak mümkün olmayabilir. Ama aklı başına geldiği zaman Allah'ı bilir, dünyada niçin var olduğunu bilir, gideceği yeri bilir, ahiret hayatına hazırlanır. O zaman şehveti veriyor ki insanlar o saate kadar Cenab-ı Allah'ı bilirler, onu sevmenin alametleri ve itaat etmenin gerekleri üzerinde düşünürler. İşte şeytanlar da buna mani olmak için insanın cinsel arzularını, şehvetlerini kullanırlar. Çünkü erkek ve kadın Cenab-ı Allah'ın insana koyduğu efendim e, şehvet duygusu nimetlerin başındadır. Nimetlerin en büyüğüdür belki de. Yeter ki Cenab-ı Allah'ın kanunlarına uygun bir şekilde kullansın, kullanılsın, şeriata uygun bir nikahla, evlilikle kullanılsın.
Ama insanlar hem insan fıtratını bozmak, onu günaha düşürmek, onu Allah'tan ve insanlıktan uzak hale getirmek ve onu cehennemde yandırmak, sosyal hayatı bozmak, anarşiyi, terörü, kaosu ve haksızlığı, hukuksuzluğu efendim bir nevi teşvik etmek için zinayı, fuhşu kullanırlar. Zina bir kadın ve erkeğin meşru bir nikah olmaksızın cinsel ilişkide bulunmasıdır. Büyük günahtır. İslam buna özel ve çok acı önleyici cezalar koymuştur. Değerli kardeşlerim, bir önceki dersimizde anlatmıştık. Aslında cinsel ilişki psikolojik yoğunlaşma olmadan gerçekleşmez. Yani cinsel ilişkiden önce insanların ona ruhen, kalben, bedenen bir hazırlık safhası vardır. İstek ve arzular, şehvetlerin yoğunlaşması durup dururken olmaz. Bu önce karşı cinsle bir bakışma, göz göze gelme, efendim yaklaşıp konuşma ve koklaşma, bir kısım bu tür cinsel arzuları artırıcı sözleri duyma, işitme veya işte söyleme, el ile tutma, okşama, ayak ile haliyle o tür yerlere gitme gibi. Bizim organlarımızın önce bu atmosfere girmesi gerekiyor. O yüzden Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede zinaya yaklaşmayın buyuruyordu. Çünkü yaklaşırsanız onun bir cazibe alanı, bir çekim gücü olan yeri vardır, mıknatıs gibi çeker demiştik daha önceki derslerimizde konuyla ilgili ayetleri anlatırken. Değerli kardeşlerim, <clears throat> insan bu yasak olan davranışlar, yani gözün nikahsız bir eşe karşı şehvetle bakması, kulağın o tür işleri, sözleri duyması, efendim dilin söylemesi, efendim e, elin tutması, okşaması, ayağın o tür yerlere gitmesi vesaire. Biz zinaya götürücü sebepler olduğu için bunlara da küçük zinalar diyoruz. Gözle yapılana göz zinası diyoruz. Aslında bu bir zina değil de, yani bir cinsel ilişki değil ama cinsel ilişkiye götürücü, sebep olucu, aracı olucu, vesile olucu, iştahlandırıcı bir duygu olduğu için mecazen buna da zina deniliyor. Mecazen zina, yani göz zinası, ve kulak zinası, dil zinası, el zinası, ayak zinası diyoruz. Bunlara da zina denmesi hakiki değil, mecazi. Nitekim Demin söylemiştik, cinsel ilişki nikahsız yapılırsa hakiki zina odur ve bunun çok büyük bir cezası vardır dünya hayatında. Ahiret hayatında da öyle. Ama bu göz zinası, işte kulak zinası değil, zinası gibi küçük zinalar öyle büyük cezaları gerektirmez. Her ne kadar cürümleri büyükse de, çünkü sonuca ulaşmadıkça bunlar küçük birer cezadırlar, küçük birer günahtırlar. İstiğfarla, tövbeyle, iyilik yapmakla, pişman olmakla ve bir daha yapmamaya söz vermekle bağışlanırlar inşallah. O yüzden değerli kardeşlerim, zinanın böyle bir hakiki bir de mecazi olanı vardır. Değerli kardeşlerim, burada dikkati çeken bir husus daha var. İnsanın sahip olduğu organları niçin yaratılmışsa o noktada kullanmak gerekiyor. Eskiler buna lima hulika leh derlerdi. Biz Türkçe'de bugün yaratılış amacı diyoruz, varoluş amacı diyoruz. Elin bir varoluş amacı vardır. Bunu meşru olarak kullanmak gerekir. İş yaparken elimizi kullanırız. Sadaka verirken kullanırız. Bir yetimin başını okşarken kullanırız. Ama bir haksız yere birisine vururken de kullanırız. Çalarken de kullanırız. Gasp ederken de kullanırız. Hakaret ederken de kullanırız. Vesaire vesaire. Bütün azalarımızı böyle düşünelim. Bu bir örnektir. Yani gözümüzü, kulağımızı, elimizi, ayağımızı niçin yaratılmışsa o maksat doğrultusunda kullanmak Allah'ın emridir. Ama bunları haramlara vesile kılarsak, haramları elde etmede kullanırsak bu azalarımıza ihanet etmiş oluruz. Zinada da böyledir. Bu azalar genellikle zina yapmadan insan esas büyük zinaya, yani üreme organıyla yaptığı zinaya kolay kolay düşmez. Önce bunlarla insan zinaya düşer. O bakımdan zinaya götürücü olan hususları şiddetle ortadan kaldırmak lazım. Yani fuhuş konuşulmamalı insanda ve toplumda. Fuhuşa götürecek, gözün zinasına sebep olacak açıklık saçıklık olmamalı. Kadınlar güzelliklerini ve cazibeliklerini sadece kocalarına göstermeli, onlara hasretmelidir. Yabancıların yanında giysisine dikkat etmeli, bakışına dikkat etmeli, konuşmasına dikkat etmelidir. Ağır bir tonla, ciddi bir tonla konuşmak icap ediyorsa konuşmalıdır yabancılarla. Böyle işveli, cilveli konuşmak, kıkırtmak Müslüman bir kadının ahlakından değildir yani. Diğer bütün azalarımızı da buna mümasil örneklendirebiliriz.
Dolayısıyla değerli kardeşlerim, insan için şehvetin yeri ne kadar büyük ve ne kadar cazibe, işte o nispette de insanın buna düşmesi e, muhtemel. Hatta e, bundan kaçış bile e, çok zor olabilir. Nitekim konuyu açıklayan sevgili Peygamberimiz Efendimizin bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, Ebu Hureyre Efendimizin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerif, diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Kütübe alebni Adem nasibehu minez zina. Ademoğluna zinadan bir nasibi yazıldı. Yani kaderimize zinadan bir nasip yazıldı. Bundan kaçış çok zor. Çok zor. Gözün zinasından kaçış çok zor. Kulağın, dilin zinasından kaçış çok zor. O yüzden belki işte herkesin e, cüretli söyleyelim, açık söyleyelim, bir nasibi vardır yani. Bir nasip erişecektir. Mudrikum zalik, bu nasibine, Ademoğlunun zinadan kendisine takdir edilen nasibine muhakkak erişecektir. La mahale. El aynan, gözler, zinahuma nazar, onların zinası bakıştır. İnsanoğlu bir haram bakışa hiç yapmaması ömründe kol çok zordur ya. Bir nasibi var. Allah Celle Celaluhu kullil müminin yaguddu min absari, müminlere söyle harama bakmaktan gözlerini kıssınlar diyor. Vallahu ya'lemu hainatel a'yun ve ma tuhfi sudur. Allah gözlerin hain bakışını ve kalplerin evirip çevirip düşündüklerini, fikrini bilir. Kaçınsınlar bundan. Çok zor. Kaçınmamız lazım. Zorluğu aşana kadar bir sıkıntı çekilir ama zorluk aştıktan sonra değerli kardeşlerim, işte o zaman nefis gerçeği gördükten sonra efendim bu tür hatalara düşmez. Çünkü hatalara düşmek insana zahmet verir, acı verir, ızdırap verir. Ama belli bir seviyede zevk verir. Onun önüne geçmek. El-aynan, gözler zina yaparmış. Zinahuma an-nazar, onların zinası bakıştır. Bir gün kuraklık oluyor. Efendim, Hazreti Musa cemaatiyle beraber yağmur duasına çıkıyor. Cenab-ı Allah'tan yardım dileyecekler. Ve orada diyor ki, günah, günahkar olanlar şöyle biraz ayrılsınlar meclisten, günahsız ellerle.
Cenab-ı Allah'a dua edelim. Günahsız el bulunur mu acaba? Bütün çevresindeki Müslümanlar uzaklaşıyorlar. Orada bir yaşlı, ihtiyar bir adam kalıyor. Ama gözleri kör. İki gözü de çıkmış bir vaziyette bir adam. Hazreti Musa ona diyor ki, sen hiç günah işlemedin mi? İşledim efendim. Bir zaman şu gözlerle bir kadının güzelliklerine ilk defa gördük. Bundan bir sorumlu olmazdı ama biraz bakışlarımı uzattım. Bakmaya biraz devam ettim. Sonra Allah'a aklıma geldi. Yaptığımdan çok utandım. Ve iki parmağımı iki gözüme daldırarak çıkarttım, attım. Bağışla ben Allah'ım dedim. Eğer Allah tevbemi kabul ettiyse bilemiyorum. Başka günahım yok dedi. Peki dua edelim dedi. Böyle ellerini kaldırdılar, dua ettiler. Allah gökyüzünden şakır şakır sular indirdi. Ne yiğitler var. Bir defa harama bakmış. Parmaklarıyla gözünü çıkarıp atmış. Allah'tan utandığından. Ama oluyor işte değerli kardeşler. Peygamberimiz onu anlatıyor. Adem oğluna zinadan bir nasip takdir edilmiş. O buna mutlaka la mahalete mutlaka ulaşır diyor. Gözlerin zinası harama bakmak. Vel üznan kulaklara gelince zina.